Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için yola çıkan Küresel Sumud Filosu, İsrail'in saldırısı sonrası Aşdod Limanı'nda alıkonuldu. Aktivistlere terörist iftirası atan İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, beklemediği bir karşılık aldı. Aktivistleri aşağılamak için limana gelen Ben-Gvir, "Bunlar Gazze'ye teröristlere yardım etmeye geldi, bunlar teröristler" sözleriyle küstahça ifadeler kullandı.
לא למשט, לא לעזור, אלא הם באו בעד עזה, בעד הטרוריסטים. אלה טרוריסטים.
Ancak esir alınan aktivistler onurlu bir duruş sergileyerek hep bir ağızdan "Özgür Filistin" sloganlarıyla karşılık verdi. O anlar sosyal medyada hızla yayıldı ve İsrail'in iftiraları karşısında Filistin'e duyulan dayanışmayı bir kez daha dünyaya duyurdu. Ben-Gvir'in yardım taşımıyorlardı yalanına rağmen Sumud Filosu'nun Gazze'ye bugüne kadar yola çıkan en büyük insani yardım filosu olduğu biliniyor. Dünyanın dört bir yanından gelen yüzlerce sivil aktivist, işgalci İsrail'in saldırısına rağmen barış ve adalet için seslerini yükseltmeye devam ediyor. İsrail'in hukuksuz ablukasına karşı denizlere açılan Sumud Filosu, cesaretin, direnişin ve insanlığın sembolü haline geldi.